Selam. Yoğun bir dönem bitirdiğini biliyorum. Evet, ne yapacaksın? Sömestr geldi. Artık senin dinlenme zamanın. Gezip tozacaksın, eğleneceksin. Uzun zamandır görüşemediğin arkadaşların varsa onlarla oturacaksın. Kahveni böyle yudumlarken iki çift lafın belini kıracaksın. Hakkın, hakkın. Ama şunu unutma. Bu esnada rakiplerin durmayacak. Rakiplerin oturacaklar, geçmiş konularını tekrar edecekler. Çünkü bu tatil sürecini fırsat olarak biliyorlar ve değerlendiriyorlar. Önden konu çalışacaklar. Bol bol soru çözecekler. Ve senin birkaç adım önüne geçecekler. Ve bu süreçte sınav dönemi gelip çattığında senden birkaç adım önde oldukları için sıralamaları da dolayısıyla senden yüksek olacak. E senin üniversite isteğin vardı, hayal ettiğin bir bölüm vardı. Ne oldu? O adam o bölüme, o üniversiteye yerleşecek ve sen bundan sonra o adamın hikayelerini, o adamın reels'larını, o adamın paylaşımlarını izleyerek iç çekeceksin. Ama olsun. Sen sömestr tatilini iyi değerlendir. Gezip tozmaya devam et. Bu senin hakkın.